Ben mi? Yoksa Osmanlıların rüzgarın bile taraf tuttuğu destansı bir savaşı olduğunu bilmeyen tek kişi ben miyim? Cidden bu hikaye efsanelerden fırlamış gibi. Dinle şimdi. Şöyle hayal et. Yüzyıllar önce durdurulamaz bir sultan fırtınalı göklerin altında savaşçılarına liderlik ediyor. Savaştan saniyeler önce kılıcını kaldırıyor ve haykırıyor. Ey gökler! Bugün kaderimizi yazıyoruz. Aniden hava rüzgarla patlıyor. Düşman okları dağılıyor, güçsüz kalıyor. Şimşekler çakıyor ve askerleri fısıldıyor. Sultan fırtınaya dualarıyla hükmediyor. Fırtına dindiğinde sessizlik çöküyor. Sultan yaralı ama yenilmemiş, sislerin arasından muzaffer bir şekilde atıyla geçiyor. Gökyüzüne bakıyor ve mırıldanıyor, zafer inananlarındır. Bu sadece bir efsane miydi? Yoksa unutulmuş bir gerçek mi?